Sevgili yengeçler ve bilhassa da sevgili yükselen yengeçler, efendim Mart 2022 yorumlarına hoş geldiniz. Klasik hatırlatmamla başlamak istiyorum. Astrolojide öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla yükselen burcunuz yengeçse tam olarak doğru yayındasınız efendim. Hadi gelin şimdi sizlerle Mart ayını şöyle bir masaya yatıralım. Detaylı bir şekilde konuşalım. Önce güzel haberle başlıyorum. Retro falan yok. Gayet sakin bir gökyüzü var. Öncelikle bunu söyleyeyim, bir oh çekin. Hadi bakalım. Şimdi ayın 20'sine kadar, 20 Mart'a kadar Güneş Balık burcunda olacak efendim. 9. evinizde. Ayrıca 1 ila 8 arası Güneş Jüpiter kavuşumu var. 8 ila 16'sı arasında da Güneş Neptün kavuşumu var. Şimdi burayı bir detaylı inceleyelim. Bir kere 20'sine kadar Güneş Balık'taysa, 9. evinizdeyse demek ki 20'sine kadar 9. ev konuları ön plana çıkacaktır. Fakat 9. ev konuları pek geniştir. Dolayısıyla hani bunun böyle tek bir konusu yok. O yüzden örneklerle gideceğim ki her birinizi bir yerden yakalayabileyim diye. Çünkü bütün 9. ev konularında bir gündemimiz olamaz. Şimdi 9. ev her şeyden önce hayata bakış açımız, maneviyatımız, inançlarımız, felsefemiz, dünya görüşümüz, siyasi görüşümüz, her şey. Şimdi bu bağlamda bir kere belli ki şöyle bir hayatı gözden geçirmeler, inanç konuları, maneviyat, hayat felsefeniz, bunlar bir kere dikkat çekecek. Bu bir. İkincisi, bazılarınızın yurt dışı bağlantılı konuları olabilir ve buralarla ilgili bir mücadelesi olabilir ve bu ay bu alanda bir takım gelişmeler olabilir. Belki yurt dışına taşınmak istiyorsunuz, belki yurt dışına eğitim için gitmek istiyorsunuz, belki ithalat, ihracatla uğraşıyorsunuz, oralarla ilişkileriniz var. Hani buralarda bir takım gelişmeler olabilir. Mahkemelik konularınız varsa mahkemelik konularda haberler gelebilir ya da belki de bir dava açabilirsiniz. Hani bu şekilde de çalışabilir. Yine 9. ev uzaklarda yaşayan tanıdıklarımız, oralardan gelecek haberler olabilir. Onlarla bir ilişkilerinizde bir gelişme, oradan gelecek haber, ortak bir gündem gibi. Ve tabii ki 9. ev eğer evliyseniz kontratlı akrabalar, yani eşinizin akrabaları, onlarla bir gündeminiz olabilir. Bir haberleşme, oradan gelecek haberler, bunlar son derece dikkat çekebilir. Dediğim gibi bu tarz konular var. Bir de benimki gibi böyle yayıncılık konularıyla falan ilgileniyorsanız orada bir hareketlenme olabilir. Hani bu anlamda çalışabilir. Bazılarınızda sürpriz bir seyahat gelebilir. 9. evin konuları bunlar. Şimdi gelelim şu az önce bahsettiğim kavuşumlara. 1 ila 8 arası Güneş-Jüpiter kavuşumu muhteşem bir kavuşumdur.
Bir kere bu kavuşumu değerlendirin. Bir başlangıç yapın hayatınızda. İşle ilgili olur, eğitimlerle ilgili olur, ne istiyorsanız işte bir başlangıç yapın. Çünkü yapacağınız başlangıcın haritasında Güneş-Jüpiter kavuşumu olacak. Bu muhteşem bir destek. Bence bu desteği kaçırmayın sevgili yükselen yengeçler. Onun haricinde 9. evinizde yurt dışı bağlantılı konularınıza, eğitimlere, davalara, böyle eşinizin ailesiyle bir gündemler varsa buralara hep destek. Ayrıca Güneş haritanızda 2. evinizin Aslan Burcu'nun yönetici gezegeni olduğuna göre 1 ila 8 arası kariyerinizde güzel bir haber gelebilir. Mal mülk konularında güzel gelişmeler olabilir. Belki de bir finansal giriş olabilir. İşte finans anlamında bir destek olabilir. Hani bu anlamda güzel aslında. Gelelim 8 ila 16'sı arasına. 8 ila 16 arası Güneş-Neptün kavuşumu var. Şimdi bu kavuşum o kadar güzel değil. Çünkü Güneş-Neptün kavuşumunda Neptün Güneş'in bütün enerjisini emdiği için bir kere sağlıkta sıkıntılar oluyor. Genel olarak enerji düşüklükleri oluyor. Elimiz kolumuz pek kalkmıyor. 8 ile 16 arası kendinizin ve aile büyüklerinizin sağlığına dikkat etmeniz gerekiyor. Ayrıca bu demin bahsettiğim 9. ev konuları işte davalardır, yurt dışı bağlantılı konulardır, eğitimlerdir. Oralarda dikkat edin. Oralarda da bir sıkıntı olabilir. Sınavlarda falan uyanık olun. Mesela sevgili öğrenciler ya da yurt dışı bağlantılı ticaretlerinizde bir bakın bakalım ne geliyor ne gidiyor, para nedir, güvenilir mi? Zaten genel olarak karar da almayın. Çünkü yanlış kararlar aldırır Güneş-Neptün kavuşumu. Yanlış konuları idealize ederiz, yanlış konulara inanırız, bel bağlarız. Gerek yok, ona dikkat edin. Finansal konulara ve kariyerinize de 8 ila 16 arası bir dikkat edin bakalım. Oldu mu? Bu da önemli bir detay. Evet efendim. 18 Mart'ta efendim bir Başak Dolunayı var. Evet, bu ayın dolunayı bir Başak Dolunayı. 27 derece Başak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Efendim Başak Burcu sizlerin doğum haritasında biliyorsunuz 3. eviniz değil mi? 1. ev Yengeç, 2. ev Aslan, 3. evde Başak. Şimdi Dolunay'ın ışığı 3. ev konularınızı aydınlatıyor. 3. evin konuları da tıpkı 9. evin konuları gibi geniştir. O yüzden örneklerle gideceğim ama şu kesin ki 18'i civarı bir karar alıyorsunuz sevgili yükselen yengeçler. Kararlarınız, planlarınız, fikirleriniz, düşünceleriniz dikkat çekiyor. Bir netleşme var. Bir planınız, bir kararınız var. Bu son derece dikkat çekecek. Ayrıca 3. evdeki bu dolunayla beraber kardeşlerinizden, yakın akrabalarınızdan bir takım haberler gelebilir. Ya da onlarla ortak bir gündeminiz olabilir. Bazılarınız önemli imzalar atabilir. Ticari konularda gelişmeler olabilir. Aracınızla ilgili gündemler olabilir. Alma, satma vesaire gibi gökyüzü de temiz yapabilirsiniz o işleri. Onun dışında belki bir kısa seyahat, hani burada bir gelişme olabilir. Bunlar dikkat çekecektir dolunay zamanı ve doğum haritanızda IC dediğimiz haritanızın dip noktası 3. evinizden Başak Burcu'ndan geçiyorsa ve 27 derece civarındaysa artı eksi 5 derece alınır.
O zaman tabii ki Dolunay IC noktası üstünde gerçekleşiyor demektir. Bu da ailevi konular, taşınma, yer değişikliği, belki düğün, evlilik vesaire gibi konular, ailevi konularda gelen bir haber, bir şeylerin netleşeceği anlamına da gelebilir sevgili yükselen yengeçler. Şimdi 20 Mart itibariyle Güneş haritanızın tepe noktasına, Koç burcuna giriş yapacak. Bu da demek oluyor ki 20'si itibariyle kariyerinizde parladığınız, dikkat çektiğiniz bir dönem başlıyor. Kariyerinizde ne istediğinizi biliyorsunuz. Üstlerle olan ilişkiler, kariyer planları, fikirleri son derece dikkat çekiyor. Bu anlamda güzel bir dönem başlıyor. Ve yine tabii 10. ev toplumsal statümüz, ailevi gündemler, ailenizde ortak gündemler, belki bazılarınızın söz, nişan, kına gündemleri var, evlilik gündemleri var, belki de çocuk planlıyorsunuz. Hani bununla ilgili toplumsal statünüzü anlatacak konularda da olabilecek güzel gelişmeleri anlatıyor olacak açıkçası. Ve ay boyu Venüs ve Mars flört halinde efendim. Nerede? Tabii ki 8. evinizde, Kova burcunda efendim. Şimdi Venüs ve Mars'ın bir arada olması 8. evinizde ne anlama gelir? Şimdi 8. ev finansal konuları anlatıyor. Venüs deyince hep aklımıza aşk gelir ama Venüs aynı zamanda finansal bir gezegen. Finans gezegeni finans evinde. Güzel bir destek. Fakat Mars da var, orada bir efor da var. Ama bu ikisi bir araya geldiğine göre efor ve destek bir arada. Aslında güzel. Demek ki bu ay efendim gelir giderleriniz, banka ödemeleri, kredi kartları, kredi, vergi, nafaka, sigorta, her türlü miras konuları, her şey olabilir. Bunlar dikkat çekiyor. Bir para desteği arıyorsunuz. Bunun için bir mücadeleniz var ve Venüs de orada iyi haberler getirmeye çalışıyor size. Bu anlamda gayet güzel. Banka kredileri için gayet güzel. Onun dışında sağlığınız için bir destek. Çünkü Mars mesela sağlık anlamında can sıkıcı olabilir orada ama Venüs diyor ki bir dakika ya diyor, ihtiyaç duyulan tedavi, doktoru falan ben getiririm, sakin ol diyor. Ve yine cinsel hayat için güzel bir kavuşum. Cinsel hayatınızın renklendiği bir ay olabilir. Tabii biraz böyle kaçamaklar falan da olabilir. O 8. evde Venüs Mars geçişinde böyle daha kısa süreli ilişkilerle ilgili bir hareketlenme de olabilir. Şimdi sevgili yükselen yengeçler, demek ki bu ay biraz konular karışık. Dediğim gibi bazılarınızın eğitim konuları, bazılarınızın yurt dışı bağlantılı gündemleri, bazılarınızın eşinizin akrabalarıyla konuları vesaire, davalar, mahkemeler, kardeşler, yakın akrabalar, onlarla ortak gündemler, onlardan gelebilecek haberler. Öte yandan özellikle ayın ikinci yarısı, hatta son 10 günü kariyer konularınız, ailevi konularınız çok dikkat çekiyor. Bir bazılarınızın finansal planları, finansal mücadeleleri var. Özet geçecek olursak bu şekilde. Evet efendim, izlediğiniz için müteşekkirim. Yepyeni yayınlarda görüşmek üzere sevgili yükselen yengeçler. En derin sevgi ve saygılarımla.